Evet arkadaşlar merhaba. Adıyaman Gölbaşı'ndayız. Rıza Güven Usta ben, inşaat mühendisi. 30 yıllık inşaat mühendisiyim. 25 yıldır da onarım güçlendirme işleri yapıyoruz Türkiye çapında Güven Proje olarak. Gölbaşı'nda olduğumuz için özellikle çekmişimdir belki ama bu binayı bir daha çekmek istedim. Buraları bariz bir zemin sıvılaşması gözüküyor. Bina yatmış, bodrumda yatmış. Birazdan öbür tarafa da geçeceğim inşallah. Bir geçeyim oraya da. Bir şey alalım. Evet. Gördüğünüz gibi binanın nasıl yattığını görebiliyorsunuz sanırım. Şuradan çekersem daha net görürsünüz. Şöyle. Binanın yatma açısını görmüşsünüzdür herhalde. Ciddi bir şekilde yatmış. Evet, zemin sıvılaşması olan yerlerde bir iki katı geçmemek lazım. Ya da zeminde ciddi önlemler almak lazım. Taş kolon veyahut da jet kurat veyahut da kazıklı temel. Artık geotekniğin hesabına göre yolları görüyorsunuz. İki katlı binalar idare eder, fena değiller. Ama bu bölge komple gördüğünüz gibi toprakta yarılmış artık. Bina yatma eğiliminde. Aslında zemin sıvılaşmasıyla beraber yatan binalar radye temelse, bina betonarmesi de sağlamsa kurtarılabilir bazı geoteknik yöntemlerle düzeltilip şey yapılabilir ama tabii ki bu artık çok ciddi manada hasarlı bir bina. Tabii astar yüzünden geçiyor bu arada maliyet olarak. Neyse şöyle bir göstermiş olayım size. Tabii temelleri göremedim. Herhalde bu kadar yeterli. Hayırlı günler hepinize.